Evet, şu anda yine Ceylanpınar sınavın, üniversite sınavının Ceylanpınar'da yapılabilmesi için uğraşıyoruz, mücadele ediyoruz. Bunun için elimizden ne gelirse onu yapmaya çalışıyoruz. Ve dün de yapılan çalışma sonucunda imzalar bir sürü toplandığını hepimiz biliyoruz ve durmadan arkadaşlar imza atmaya başladılar. Ve bugün de en önemli kesim dediğimiz muhtarlarımız buradalar kendileri ve ilçe merkez muhtarlarımız, onlarla onların fikirlerini alacağız, tek tek soracağız. Onlar da bize bu üniversite sınavının Ceylanpınar'da olabilmesi için neler yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Önce e, evet muhtarım sizden başlıyoruz, dinliyorum sizi.
Ö S Y M sınavları için daha önce Ceylanpınar'da olmadığı için e, biz muhtarlar olarak e, Ö S Y M sınavları burada olması için e, destek diyoruz Plan e, başkanımıza. E, buradan Urfa'ya gidene kadar bayağı masraf oluyor. Çok sıkıntılar oluyor. En azından burada olması daha iyi yani. Biz başkanımıza destekliyoruz.
Evet, burada hangi mahalle muhtarısınız? Merkez Mahalle muhtarı Mehmet Elmas.
Yenişehir Mahalle Muhtarıyım. Mehmet Elmas.
Evet. İkinci muhtarımız ilçe merkez muhtarlarımızdan. Evet, sizi dinliyorum.
Cumhuriyet Mahalle Muhtarı Mehmet Zeki Şengül. Öncelikle bu kampanyayı düzenleten e, Esnaf Oda Başkanımız Bülent Ecevit Bey'e ve değerli kalem arkadaşımıza katkısı olan bütün Ceylanpınar halkına buraya bir imza e, standı kurduk. Üniversite Ö S Y M sınav burada Ceylanpınar'da yapılmasını hepimizin talebidir. Özellikle e, önderlik yapan başkanımıza teşekkür ederim. Bütün halkımızı imzaya bekleriz. Teşekkür ederim.
Davet ediyorsunuz.
Davet ediyoruz.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Evet. Üçüncü muhtarımız.
İlçemizde bu Ö S Y M sınavlarının yapılması için bir imza kampanyası başlatan Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanımız Sayın Bülent Çelik'e öncelikle çok teşekkür ediyorum. Güzel bir kampanya, güzel bir stand kurduk, başlattık. Biz de merkez mahalle muhtarları olarak, ben kendim Seydo Atilla Mahalle Muhtarıyım. Merkez mahalle muhtarları adına da söylüyorum. Muhtar arkadaşlarımız da buradayız. Belki bir iki tane eksik var. on üç tane mahalle muhtarı bu işe destek veriyoruz. Mahallemizdeki halkı buraya imzaya davet ediyoruz. Herkesin buraya gelmesini bekliyoruz. Köy muhtarlarımızın da bu şekilde bir kampanyayla buraya imzaya gelmelerini davet ediyorum. İlçemizin herkesini, kurum müdürlerimizi, Milli Eğitim Müdürümüzü, ilçe Milli Eğitim Müdürümüzü, emniyetimizi, bu devletimiz için, ilçemiz için olan güzel bir şeydir. Buraya herkesi davet ediyorum. Allah başkanımızdan razı olsun, hayırlı uğurlu olsun, başarılar dileriz. Allah var etsin.
Evet.
İnşallah bu işi başaracağız.
Evet, hangi mahalle muhtarıydı? Bir daha tekrar.
Ben Seydo Atilla Mahalle Muhtarı olarak bir şey daha buradan buna ekstra olarak söylemek istiyorum. Şu an ilçemizde on beş Temmuz Mahallesi'nde bir doğalgaz çalışması var.
Ve bütün bu doğalgazın bütün ilçeye yayılması için bazı görüşmelerimiz oldu. Bu doğalgazı şu anda iki mahalleye verecekler ama biz de e, bunu buradan halkımızı davet ediyoruz. Muhtar arkadaşlar belki mahallelerinde bir imza kampanyası başlatacağız. Mahalle sakinleri kendi mahalle muhtarına gidip ben doğalgaz istiyorum, kullanacağım diye bir e, ismini yazdırıp imza verirse biz de böyle bir müracaatımız olacak. E, bu konuda halk şuradan sesleniyorum, halk bize o konuda da destek olsun ki bütün mahalle muhtarlarına, kendi mahalle muhtarına gidip bir imza vermesi lazım. Ben doğalgaz istiyorum diyen varsa, tabii ki herkes istiyor bunu. İnşallah onu da başaracağız. Şu an iki mahallede çalışma var. on beş Temmuz'da var. Ondan sonra Mehmet Fatih Sultan Mehmet'te çalışma olacak. İnşallah bütün ilçeye getireceğiz ama az ama öz getireceğiz. Allah'ın izniyle sağ olun, var olun. Doğalgazın da ilçemize gelişine emek veren bütün herkese, bütün belediye başkanımıza, bütün ilçe e, müdürlerimize, kaymakamımıza, valimize, bu konuda bize destek veren Tayyip Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz, evet, teşekkür ederiz. Evet. Dördüncü mahalle muhtarımız, evet.
Ensar Mahallesi Muhtarı Ali Çin. Ee, biz de bu kampanyaya destek veriyoruz. Ö S Y M sınavlarının da Ceylanpınar'da yüz binlik nüfusa sahip Ceylanpınar'da da olmasını istiyoruz. Gençlerimiz perişan olmasın. Gençlerimiz daha çok yorulmasın. Ee, Ö S Y M sınavlarını biz de Ceylanpınar'da olmasını istiyoruz. Bu kampanyayı başlatan Bülent Çelik e, başkanımıza teşekkür ederiz. Çok duyarlı, çok güzel bir kampanya başlattı. Allah ondan razı olsun. Ve bu memlekete kim taş üstüne taş koyarsa herkes onlarda, Allah herkesten razı olsun diyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Saygılarımla.
Evet.
Bahçelievler Mahalle Muhtarı Abidin Kaya. Bu çalışmalarından dolayı başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ayrıca de yani bizim milletvekillerimiz de var. Yani bu Ö S M için Ceylanpınar'a gelmesini onlar da bir destek versinler bize ki bu gelsin. Herkes için iyidir yani. Bugün sonuçta çocuklarımız başka tarafa gidip sınava girmekse ise Ceylanpınar halkının içerisinde olması çok güzel bir şeydir. Biz de destek veriyoruz. Size de destek veriyorum Sayın Başkanım. Her şey güzel olacak inşallah.
Başarılar.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Evet.
Adnan Menderes Mahalle Muhtarı Abdurrahim Çevik. Öncelikle bu çalışmayı başlatıp üniversite sınavının ilçemize getirilmesinde emeği geçen Esnaf Sanatkarlar Başkanı, e, kalem yazıcımız Sayın
Aziz Işıklı.
Aziz Işıklı'ya, tüm mahalle muhtarına, siyasi kanatlara, belediye başkanına, bunda emeği geçecek herkese teşekkür ederiz. İlk önce bunu istiyoruz ve gençlerimiz buradan kalkıp Urfa'ya, Mardin'e, Diyarbakır'a gittikleri zaman başarısızlıklarına da neden oluyor. Bu başarısızlıklarının yüzde yirmisini etkiler. Ondan dolayı başkanımıza teşekkür ederiz. Daha büyük başarılarına bekleriz. İlçemiz bildiğiniz gibi sınır bölgesindedir. Ee, bir barış hareketi yaşadık. Ee, daha sonra savaş nedeniyle çok büyük sıkıntılarımız var. Ee, istiyoruz gençlerimiz kendi evinde huzurlu bir şekilde sabah kalkıp üniversite sınavlarına gitsinler. Ee, doğalgaz için de e, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Diğer ilçelerimizin de bundan faydalanmasını istiyoruz. Mahallelerimizin de faydalanmasını istiyoruz. Onun için halkımızdan isteğimiz, biz de imza kampanyası muhtarları olarak başlattık ve bizi desteklemelerini, imza atmalarını bekliyoruz. Tüm Ceylanpınar halkından Allah razı olsun. Daha güzel projeler için herkes eline, elini taşın altına koymasını istiyoruz.
Abi mesaj takım.
Başarılar.
Tamamdır.
Evet, e, muhtarımız
Fatih Sultan Mehmet Mahalle Muhtarı Mehmet Ali Sağlam. Ben de arkadaşlarımın dileklerine katılıyorum. En güzel olmasını dileğiyle herkese.
üniversite sınavının burada olabilmesi için.
Tabii ya, yani olursa güzel olur. Daha önce de bu taleplerimiz olmuştu. Daha önce de başvurularımız olmuştu ama netice sonuçsuz kaldı. İnşallah bu sefer sonuçlu olur. Emeği geçenlere teşekkür ederim.
Evet, siz de imzaya katıldınız. Evet, evet.
Tabii katıldık abi. Aynı zamanda eşimle katıldı.
Evet, evet.
Efendim abi.
Ulucan Mahalle Muhtarı Ali Gürel, öncelikle Sayın Başkanımıza bu girişimde bulunduğu için ve Aziz Işıklı kalemimize bu üniversite sınavlarını desteklediği için ayrı ayrı teşekkür ederim. Ve Ceylanpınar halkına bu duyarlılıklarından dolayı teşekkür ederim. İnşallah seneye sınav Ceylanpınar'da olur ve öğrencilerimiz yorulmadan memleketlerinde sınava girir ve başarılı olurlar. Teşekkür ederim, saygılarımla.
Ben teşekkür ederim. Evet, şu anda e, dernek başkanımız, Esnaf Sanatkarlar Kooperatif Başkanımız, e, e, o Sanatkarlar Odası pardon, e, bu, bu şekilde bize açıklama yapacak. Evet, dinliyorum.
Az geri abi, az daha geri.
Evet.
Ee, Selamun Aleyküm. Öncelikle e, ilçemizin, merkez ilçenin çok kıymetli ve değerli büyüklerimiz, muhtarlarımız bizim bu yaptığımız atılıma destek verdiler.
Aleykümselam.
Bizi desteklediler. Gerçekten de şu anda ilçe adına çok olumlu, çok güzel şeyler olmasını biz artık um- bir umudumuz var. Şimdi ben e, bu konu hakkında bir açıklama yapacağım. İki gündür ben bu imza kampanyasını başlamasına vesile oldum. Çok olumlu tepkiler alıyorum. Yalnız ben bu arada da Bir arkadaşım beni aradı. Büyükçaylı'dan sınava yetişememiş. Ben onun için de çok ve çok e, üzüldüm. Maddi soru, maddi sorunları olan vatandaşlarımız da bu konuda dedi ki biz başka ilçelere gittiğimizde gerçekten bize çok büyük maddi külfeti oldu. Biz bunun önüne geçebilmek için imza kampanyamızı başlattık. İnan et bu sadece ve sadece Ceylanpınar içindir. Bizim bizden başka kimsemiz yoktur. Birbirimize sahip çıkalım. Tabii ki buradan biz üst iradeye de sesleniyoruz. Artık Ceylanpınar'da konuşan bir gençlik var. Sorgulayan bir gençlik var. Siz buraya geldiğiniz zaman donanımlı gelin artık bizim yanımıza. Yani burada konuşan bir Ziraat Odası Başkanımız var, bir Esnaf Oda Başkanımız var, sivil toplum kuruluşlarımız var, değerli ve kıymetli muhtarlarımız burada. Artık Ceylanpınar'ı kimse has ekmek kör memleket görmesin. Vallahi nerede olursa olsa biz hakkımızı savunacağız. Bunu da böyle bilin. Bu projemiz Allah'ın izniyle sonuçlandıktan sonra Ceylanpınar'ın gasp edilen diğer hakları için de biz yine imza kampanyaları, yine davul gerekirse buradan Ankara'ya yürüyerek bile ben şahsım başlatacağım, gideceğim. Gasp edilen haklarımızı değerli büyüklerimiz, hepsi, hepiniz bunu biliyorsunuz. Neler olduğunu biliyorsunuz. Zamanı geldi mi Bülent Çelik bunu açıklayacak. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam, teşekkür ederiz. Gördünüz, şahit oldunuz.
iki bin yedi, iki bin yedi yüz elli tane işçi sözü verildi bize.
Herkes Ceylanpınar için mücadele veriyor. Muhtarlarımız, köy muhtarlarımızı da bekliyoruz.
Dedi biz iki tane Bülent abi hatırlıyorsunuz değil mi?
İnşallah köydeki, kırsal kesimdeki muhtarlarımız da e, bu şekilde Ceylanpınar e, çalışmaya katılır ve bu konuda imza kampanyamız hala devam etmekte ve bir hafta boyunca süreceği söyleniyor.
Ha, bunu unutmayın. Biz bunun için de imza kampanyası yapacağız. O ve ondan sonra her zaman bizi kandırdınız. Biz on yedi bin sekiz yüz oy iradesiyiz. on yedi bin sekiz yüz oy verdim. Ben bu seçimde akciğer enfeksiyonu geçirdim, öleceğim.
İnşallah olumlu sonuçlar neticelenir.
Kimsenin umurunda da değil. Olsa ben anladın abi.
Allah'a emanet olun. Sorun hepimizin, çözüm olumlu düşünebilenlerindir.
Aa, ne olacak? Biz sorgulayacağız. Tekrar yani Ceylanpınar'a geldi alkış çal hadi.